Ben Bayram.
Ben de Büşra. Evimize hoş geldiniz. Abartmayın ya şu yalanlarınızı düzgün sıkın ya. O zaman gel benle evlen. Bu da bana dedi ki
Ben...
<laughs> gel bacaklarını kırarım.
<laughs>
Görümcem bana yaratık dedi. Saç baş birbirimize girdik.
Şimdi bunu bir açalım.
Suyu bipler misin? Bunu bilmeni isterim ki kayınvaliden kaşarın teki. Uy, Deccal'in İstanbul'daki şubesi.
Ablam sen ne yapıyorsun?
Bütün genç, cahil, gerizekalı takolarımızın başına gelen ilk şey.
Ama yani hayır.
Haysiyetsiz oğlu haysiyetsiz. Yani sen benim babamla sevgili miymişsin? <laughs> Ha?
Demek ki neymiş? Bu saatte çekmeyeceksin.
Size demiştik ki 1000 like gelirse takipçi itiraf 2 çekiyoruz.
Kesinlikle.
Gelmedi.
Hayır, adıma sıçtım.
Gelmedi.
Gelmedi. Benim takipçilerim kadar rezil, rüsva başka kimse var mı? Bugün de dedik ki tekrar çekelim.
Nasıl hissediyorsun?
<laughs> İyiyim. Yani son zamanlarda anayım. Ana hissediyorum.
Ha.
Olgunlaşmış bir kadın gibi hissediyorum kendimi. Böyle dalından düşmeye hazır bir nektari gibi. <laughs> Böyle sulu sulu.
Yedi dünya. Evet, yedi dünya çok yani sulu sulu limonu limonu.
Babaanneme parasıyla bakan bakıcısına niye bu detayı veriyor? <laughs> Parasıyla bakan.
Paracısıyla bakan bakış.
Bakıcısı zaten o demek değil mi? Neyse. Sizin bu matematiğinize sıçacağım. Kurtlu kiraz yedirmiştim. Sonra da söyledim. Dişleyi anlamadım. Sonuna dişle yazmış. <laughs> Ailemin haberi olmadan 3 kez Ankara'dan Tunceli'ye sevgilimin yanına gittim. 14 saat yolculuk. Allah seni bildiği gibi yapsın. Bir de marifetmiş gibi anlatıyor. Bizim çoluğumuz çocuğumuz var.
Yapma.
Yapmayın yavrum, o yola giderken başınıza bir şey gelse. Devam edelim.
Devam et.
Sana mesaj attım. Okursan sevinirim. DM'den cevap verilmiştir. <laughs>
Lan buna itiraf mı? Şu itirafları okusana. Her önüne geleni okuma.
Tamam. Bebeğim daha 4 aylık, kız kaynanam tutturdu erkek torun yap diye. Parayı hazırla biz Kıbrıs'a gönder. Oğlundan alsınlar alacakları tüp yapalım dedim.
Ya ben bugün bir şey anlamıyorum ya bir şey okuyamıyorum.
Benden <laughs> sen okumak ister misin?
Yok, teşekkürler.
Çok yorgunum. Neyse geçiyorum bu yorumu. Babamın kendinden yaşça küçük kuzeni vardı. <laughs> Evlenecekti. Bir hafta sonra düğün olacaktı. Kız ne anlatıyor? <laughs> Herkes çok övünce bu adamla kızın aşkını dedim ki bir deneyeyim ne kadar sadık. Facebook'tan fake açıp aç. Fake <laughs> baştan okuyorum.
İtiraf ediyorum, bir şey okuma yazma bilmiyor.
Çok yorgunum.
Evet.
Gerçekten çok yorgunum.
Yorgunsun. Bu saatte niye kayıt açtırdın?
Tekrar okuyorum. Enerjim yerinde.
Hı, evet.
Babamın kendinden küçük bir kuzeni vardı.
Tamam.
Evlenecek. Herkes övünce bu adamla kızın aşkını dedim ki bir deneyeyim ve Facebook hesabı açtım diyor, tamam mı?
Tamam.
Gruptan tanışmış gibi yapıp sonra mesaj attım fake hesaptan. Yürümüştü, şok olmuştum. Yani anlattığım seneler öncesiydi bu.
Ama evlenmeden önce mi?
Ama Takom senin hayatında da hiç action yok, bir şey yok.
Evlenmeden önce normal böyle şeyler.
Evet, bayramın kim bilir kaç tane.
Kaç tane dikdörtgen var? Dikdörtgen ne kardeş? <laughs>
Hayır be. A
Abla Aslan Burcu olarak anlaşamadığım ve anlaştığım burç hangisi? Hiçbir kimseyle anlaşamam. En başta İkizler Burcu. En sevdiğim ünlüsün. Eşimden bile çok sevdim seni, tövbe. Abartmayın ya şu yalanlarınızı düzgün sıkın.
Abartma.
Ya o zaman gel benle evlen. <laughs> Kayınvalidem çocuklarımı kucağına alıp sevmesini istiyorum. O severken geriliyorum.
Sevmesini istemiyorum.
İstemiyormuş. Kız niye bırak sevsin? O da onun
Seninle beraber olmak istemiyorum. İstemiyorum seninle beraber olmak.
doğurduğunun doğurduğu.
Yapma be. Ay sal gitsin ya. Ne olacak yani?
Bırak sevsin, azıcık da o sevsin. Evet abi.
Ha bir senin bir çocuğun var.
Bir sen doğuruyorsun. Ha.
He.
Biz hepimiz zaten seni tanımayan birisi seni gıcık bulabilir ilk başta ama harbi has takosun bal kız.
Yani sevmemekte haklısın. Bu itiraf mı?
Teşekkür ederim tako.
Bu itiraf mı? Bak ben burada sitemim Büşra.
İtirafmış. <laughs> Ev sahibim bana beleşe verdiği yumurtaları biriktirip kaynanama satıyorum.
Okuma diyorum her şeyi.
Kız daha önce de yazdın ya sen bu.
Ya bu aynen geçenkinde de vardı.
<laughs> Kız yeter artık. <laughs>
Geçenkinden beri yapıyorsan bunu iyi para yaptın ha. İyi para yaptı abi.
Bu kız altın aldı. Bu kız benden önce villaya çıkar. Lan
Ben kaç ay oldu?
<laughs> bu tavukların da götü maşallah. <laughs> Ne kadar büyük tavuk ya. Geçen ben dedim ki takipçilerime ben organik yumurta arıyorum Defne'ye yedirmek için dedim.
Tane değil de. Hı. Bu mu?
Bu da bana dedi ki
Ben
<laughs> annem satıyor göndereyim mi dedi. Acaba <laughs> bu beni de mi dolandıracak? Kız bacaklarını kırarım.
<laughs>
İtiraf ediyorum, koca tarafından bir tek kocamı seviyorum. Hayatım bu itiraf değil, bu hayatın gerçeği. Koca tarafından sevilen tek kişi kocandır. Gerisi <laughs> ya tamam okuyorum.
Adam akıllı bir itiraf yok mu?
Bu akşamın en büyük itirafına bir hediye verelim Instagram'da.
Hayır ya. Yeter daha hediye hediye yeter.
<laughs> Bu arada arkadaşlar biz bu ay Instagram'dan 12'ye yakın hediye çıktı. Postlarımın altına yorum yapanlara hediye verdik. Aynı zamanda Intax veriyoruz. O çok büyük bir maliyet oldu bizim için. Ki biz Haziran'dan beri bunu niye anlatıyorum ben? <laughs> Biz hep çok para harcayarak çekiliş yapıyoruz. Yani başkaları gibi böyle bana gelen PR'ları hediye.
Evet. Çekiliş değil. Hediye. Hediyeleşme.
Aynen çekiliş yok. Öyle başkaları gibi bana gelen PR'ları kenarda tutup takolarıma dağıtmıyorum. Ben paramı veriyorum, ürünü satın alıyorum. Sponsorumuz kim? Burada bir alkış giriyor. Kurgucu yatma. Kurgucu yatma, buraya bir alkış. Evet, teşekkürler.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkürler. Sponsorumuz şimdilik kocam. İlerleyen zamanlarda sponsor olmak isteyenler varsa aşağıya mail adresimize mesaj atsınlar.
Şöyle bu mini ne? Mini Intax 12'den sonra bir çekilişte yani artık hep vereceğiz.
Intax 12. Evet, vereceğiz. Yani özellikle YouTube'daki kitleme sesleniyorum. YouTube'da, Instagram'da takip etmeyen bir kitlem oluştu garip bir şekilde. Teşekkür ederim her birinize. Lütfen Instagram'a da gelin. Orada bol bol DM atarsanız ben cevap veriyorum. Merak etmeyin.
Devam et.
Gelin evinde seni sevmemiştim. Şu an bayılıyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ya genelinde ben de sevmemiştim.
Evet, gelin evinde ben de kendimi sevmedim. Yani gelin evinde kendimden nefret ediyorum hatta.
Ben de sevmemiştim.
Ama o bir program. Programın belirli şartları var. Az çok Zaten. Bir şeyler belirli olması gerekiyor. Kocama her akşam sahile inelim, çocuğu ben oynatırım diyorum. Hep ona baktırıyorum yazmış.
Bu hep normal bir şey. Büşra da hep böyle.
Acaba bunun neresi itiraf?
Şaşırdık mı? İtiraf mı bu? Bu itiraf mı?
<laughs> Görümcem bana yaratık dedi. Saç baş birbirimize girdik.
Şimdi bunu bir açalım.
Suyu bipler misin?
Gel şimdi bunu bir açalım.
Neyisini?
Şimdi bir, görümcen sana niye yaratık dedi? Sen ne yaptın da?
O görümceler der. Bir şey yapmasına gerek yok.
Madem bu güveni buldu, bu yüzsüzlüğü buldu, sana yaratık dedi.
Hı hı. Evet.
Sen ne yaptın çok merak ediyorum.
Saç baş birbirimize girdik diyor.
O bir şey demedi.
Dur devamını anlat diyorum.
Ama buradan yetişmez o.
Devamını anlat.
Saç baş girdi ne?
Devamını anlat. Tamam. Güldük.
Güzeldi. Ama keşke detay verseydin.
Güzeldi. Kaynanamın telefonlarını bazen açmıyorum, duymadım diyorum. Ben bunu hep yapıyorum. Yani kayınvalidemi değil de.
Ya bunu herkes, yani bunu herkes herkese yapıyor.
Evet. Evet, ben herkese yapıyorum. Ben kimsenin telefonlarını açmıyorum. Kimse beni öyle istediği zaman istediği gibi arayamaz. Burası Dingo'nun ahırı değil. Ben çocuk bakan, çalışan biriyim gün içinde. Beni öyle arayamazsınız. Bana sadece bir mesaj atabilirsiniz müsait misin diye. Ben de görürsem dönerim. O kadar. 4 görümcem var. Biri rahmetli. Allah rahmet eylesin. 4'ünü evire çevire dövesim var. Hep her zaman. Siz ne istiyorsunuz bu kayınvalideler, görümceler? Benim takolarımı bir rahat bırakın ya.
Kaynanam eşimin yanında baktığım elbise için göz var. Al bunu.
<laughs> Artık bizde göz yok.
Kara geceler üzerime titreyen.
Kaynanam eşimin yanında baktığım elbise için göz var, izan var dedi. Sen de bana kilolu mu diyorsun anne dedim. Öyle sustu kaldı. Odaya gittim ağladım, canımı çok sıkıldı. Ama bir yandan iyi oldu. Yokken sürekli bana karşı başkalarının fiziğini övüyor. Oğlu da gördü. Annesi uyarmıştı. Sağ olsun, Allah seni kahretsin. Bir üzülecektim.
Evet, alkışlıyoruz. 2B'den Büşra Öğün çok güzel okudu.
<laughs> Aşkım. Aşkım bak, yazıyı size şu an atamıyorum.
Okumanı bir dahaki haftaya geliştirip gelmeni canı gönülden bekleriz.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Kaynanam eşimin yanında baktığım elbise için göz var. Al bunu.
Açıklamam yok. Birincisi yazı zaten miniciyi miniciyi.
Yazı çok küçük, gerçekten çok.
Bir de yazıyı başka bir font mudur? Onda yazmış.
Font mu bilmiyorum. Ben de şey dedim herhalde o kadar küçük ki telefonun pikselleri mi bu şey.
Benim için sadece sevdiğim adamın annesi gizli olsun lütfen. Öztakom. Gizem kesinlikle gizli kalacak, bundan hiçbir zaman şüphen olmasın. <laughs> Bunu bilmeni isterim ki kayınvaliden kaşarın teki. Merak etme, gizli kaldı. Çok bunaldım Büşra. Gerçekten hayat o kadar zor ki bazen yorulduğumu hissediyorum. Bir tane hangimiz bu hayat yormuyor?
Evet. Ben yorgunluktan çıktım hatırlamıyorum.
Evet.
Ben hep yorgunum.
Evet, sal, bir duş al, bir peeling yap.
Hep hep. Bak kendim bildim bileli ben gerçekte de yorgunum. Hani kan testi vereceğim neredeyse. Kendim bildim bileli vereceğim. <laughs> O kadar, ona bile yorgunum yani.
<laughs> Ya dedeloji saatim bittiyse bir konuşabilir miyim? Kocamdan sakladığım 300.000 TL param var. Çok lazım olsa bile asla lafını bile etmiyorum. Uy, Deccal'in İstanbul'daki şubesi.
Ablam sen ne yapıyorsun?
Maşallah.
Ablam sen ne yapıyorsun ya?
<laughs>
300 bin lira biriktirmiş.
Helal olsun. Ben var ya senden gizli.
Biriktirmiş biriktirmiş. Yani çok ihtiyaç olunca niye vermiyorsun ablam sen?
Öyle. O demek 300 bin lira çok büyük para yani. Kocasından büyük bir para demek ki. Ben bilmiyorum. Ben bir keresinde Haziran'a 2 ay vardı.
Ablam yapma.
Kenara 1 gram parası biriktirdim, tamam mı? O zamanın parasıyla 2200 lira falan. Haziran'a 2 ay var. Ben Bayram'a sürekli şöyle söyledim. Haziran'da sana çok güzel bir şey söyleyeceğim biliyor musun? Bayram diyor ki neyle ilgili? Maddi olarak. Sana çok güzel bir sürprizim var. Bayrama gram hediyesi vermiştim. Gramdı galiba. 2200 liraydı çünkü. Ama ben Hazirana kadar yani 2 ay o parayı sakladım diye çatlamıştım. Adam 300 bin lira biriktirmiş. Araba alabiliyor.
Yani demek ki adam hak edecek bir adam değil ki o yüzden saklıyor.
Bak hiç öyle düşünmedim.
Öyleyse devam et ya.
Aile apartmanında oturmayı kabul etmekle çok pişman oldum.
Devam et.
Bu bir itiraf değil bir tane. Bütün genç, cahil, gerizekalı takolarımızın başına gelen ilk şey.
Ama yani hayır, bu şimdi bak ekonomik durumla alakalı bir şey. Yapacak bir şey yoksa yapacak bir şey yok. 2 2 4.
Sevgilimin doğum gününde sevgilime pasta yapıp hediye alıp özenle hazırlanıp gittiğimde o da pastayla gelmişti. Oturup beraber yedik. Öğrendim ki başka sevgilisi doğum gününü kutlamış ve o pastayı da sana getirmiş. Haysiyetsiz oğlu haysiyetsiz.
Vallahi çocuk fena. Yani fena.
Fena mı? Takdir ettin galiba yaptı.
Yani hayır fena. Çok karakter.
Kesin ispirli galiba.
Gerçi değerli. Başkasının pastasını sana getirmiş. Bak o da değerli lan.
Yani tek başına da yiyebilirdi.
Tek başına da yiyebilirdi. Getirmeye de bilirdi.
Bir de öyle düşün.
Bir de öyle düşün.
Ya da onu kenarda saklayıp senin özel gününde sana da getirebilirdi.
Bir kere bu azimle ve YouTube'a girmişlikle artık bir şeyin başarımı yani yarım
Çak. İşte benim motivasyonum da böyle bir şey.
konuşamadan bitti.
Ben seni anladım. Diyor ki yani başlanmış iş bitmiş iş.
<laughs> Bak hayır ya. Dur, başlamak demek işi bitirmek demektir.
<laughs> Tamam ben ne dedim? Ben de onu dedim.
Sen de onu dedin ama ben dedim önce.
<laughs> Gel yeni yorum okuyacağım. Biraz da bunu tartış.
Hı, hadi.
Takom çok detay vermeden anlatacağım. Sana güveniyorum. İsmimi paylaşma. Bizim akrabalardan, bu arada aşk olsun Hazal. Ben ne zaman kimin ismini paylaşarak bir şey paylaştım? Bir çocuk vardı. Evlendi. Falan. Falan da değil falan. Bak düzgün yaz. <laughs> Patlatacağım bir tane ağzının ortasına falan diye bir şey.
Abi. Ben itiraftan hiçbir şey anlamadım.
Tamam itiraf gelmedi.
Ben itiraftan hiçbir şey anlamadım.
<laughs>
İyi olmuş. Güzel yapmışsın.
Dur dur. Aradan bayağı zaman geçti.
Ne oldu da zaman geçti? Şu an falan diyor.
<laughs> Bir dakika dur. Aradan bayağı zaman geçti. 200 sene sonra duyduk ki kayınbabasıyla ilişkisi varmış. Herkes buz kesti ama kimse kimseye bir şey soramıyor. Öyle bitti gitti. Ne? Bir çocuk varmış.
Şu an ben bile buz kestim dur.
Çocuk erkek miymiş? <laughs> Bir dakika.
Çocuk diyor Büşra.
Çocuk erkek miymiş?
Yok.
<laughs> Çocuk evlenmiş.
Çocuk kızdır. Çocuk ya.
Evlenmiş.
İşte düzgün yazsaydın. Allah Türkçe katili.
Bak çocuk evlenmişti. Gelin gelmiş yani aileye.
200 sene sonra duyduk ki kayınbabası ilişkisi varmış. Yani çocuk gay miymiş? Aman doğru düzgün yazsaydın da bir yorum okusaydın.
Şuracı ben okuyabilir miyim?
Evet okudum.
Teşekkür ederim.
Ben koptum.
Diyor ki bak.
Felen yazdığın yerde koptum.
Takom çok önemli anlatacağım.
<laughs>
Sana göre paylaşacağım akrabalardan bir çocuk.
5 minutes later.
Bir tane akrabanın erkek bir çocuk. Dışarıdan gelin getiriyor. Getirdi ailenin de yani çocuğun babasıyla sevgili ilişki.
Yani sen benim babamla sevgili miymişsin? <laughs> Ha?
Demek ki neymiş? Bu saatte çekmeyeceksin.
Bana böyle anlatır mısın bir?
Anlatayım.
Evet.
Erkek değil. Gelin geliyor eve.
Benim kayınpederimle mi ilişkim varmış?
Heh. Heh.
Bunun neresi buz kesen bir şey? Bu çok normal. Arkadaşlar Müge Anlı'da bundan 1000 tane var. Bunu mu yazdın? Allah'ın cezası. Gözümü kanattım bir de 2 saattir de beynimi patlatıyorum bu saatte.
Var ya şu olaydan sonra da şuna daha çok şaşırdım şu an.
Seni yırtarım. <laughs> Abeş maymunu.
Ya ne diyor saçma bu? Bu normal bir şey mi?
Hayatım Müge Anlı'da biz bundan her gün görüyoruz kayınpederiyle.
İzlemiyor zaman Müge Anlı. Ben haber izlemiyorum kızım.
Ben de bir şey yazdı sandım. Ben de sandım çocuk kayınpederiyle. <laughs> Devam ediyorum. Bir yakınımın çantasındaki ruju açık bıraktım. Beyaz çantası kırmızı ruj olmuştu. Atmıştı, kıskanmıştım. Neyi kıskandın?
Kötülük lan bu. Bu bayağı kötülük bu arada.
Hiç bak bu yorum bana hiç itiraf geçmedi bir tanem. Belli ki yalan söylüyorsun. Bir beyaz çanta. Tamam, burada beyaz çantam var senin. Ben de geliyorum içini açıyorum.
Tamam. Tamam.
Kırmızı rujun var ne hikmetse senin. Bir de aynı zamanda beyaz çantanın içinde.
Beyaz çanta taşıyorsam kırmızı rujum olur.
Olur çünkü kırmızı ruj sürüyorsundur.
Kırmızı ruj sürmüyor musundur?
Neyse işte açıyorum beyaz ruju kapağını.
Tamam.
Sonra sen bu çantayı taşıyorsun. Ve bulaştırdığın için de çantayı çöpe atıyorsun. Ve ben bunu sadece sana kıskançlık olsun diye mi yapıyorum? Çık beni takipten. Neymiş? Türkan 6721. Çık beni takipten.
Bu kötülük.
Bu kötülük.
Yapmayın.
Ya kıyamam ya. Kocamdan gizli birikim yapıyorum ve şu an 3 tane gramım var. Bravo sana. Soy ismini vermeyeceğim. Çok tatlı bir itiraf.
Süper. Süpersin. Devam et böyle.
Kaynanam bebek yap diye baskı yapıyor. En son oğlunun çocuğu olmuyor dedim. Kandırdım. Aa, kadın ne ağlamıştır var ya.
Güzel.
Benim çocuğumun pipisi çalışmıyor diye. <laughs> Kaynanamın yüzünden dayak yedim. Onun ümüğünü sıksam günahı nedir? Sevaptır.
Günahı büyük. Dayak nasıl yedin ya?
Hii, çok üzüldüm. Abi böyle iltifatlar.
İşin içinde itiraf mitiraf muhabbeti varsa bence boş ver.
İtiraf. Kaynanam çok sinsi olduğu için kocamı sürekli kışkırtıyorum. Aa, yapma bacım. Yapma. Arayı bozma.
Ya kocan niye kışkırtıyor? Kocan köpek mi senin?
Evet. Uzaktan akrabalarımız bir kızla beraber olmuş. O kız adamın hem erkek kardeşinin hem de bacısının gelini. Aha, yine çözeceğimiz bir olay. Gel bakalım. Uzaktan akrabamız bir kızla beraber olmuş. Kız sen ol. O kız adamın hem erkek kardeşinin kızı hem bacısının gelini.
Oğlum erkek kardeşinin seni oğlum.
Dayısı mı?
Salak mısın?
Nesi?
Kör müsünüz oğlum? Bu nasıl bir uzaklık oğlum?
<chuckles>
Tövbe. Bu uzaklık değil ki. Erkek kardeşi diyor.
Erkek kardeşini.
Biraz hangi aşiretsiniz elinizi kolunuzu sallasanız akrabanıza çarpıyor.
Hem de bacısının gelini. Hem de bacısının gelini diyor.
Biraz saçmalamasın.
Bacısının gelini. Ne dediğini anlamadım bir tane.
İşte bu da bana geçmedi. Bu da bana geçmedi.
<chuckles> Şimdi öyle kaldı. Kimselerde anahtar yok. Ha. Kaynanamda yedek anahtar vardı. Bizim evin aldım onu habersiz bir şekilde çöpe attım. Şimdi öyle kaldı. Kimseye de anahtar yok bizden başka. Güzel. Anahtar vermeyin arkadaşlar kimseye.
Anahtarını bir evde unuttuğum zaman o zaman görürüm ben.
Vermeyin. Çok uzun, nedeni sığmaz ama kaynanamla kayınpederimi eve almıyorum. Gelirlerse kovuyorum. Oha.
Çok ayıp lan. Oğlum yaşlı başlı insanlar, kaç yaşında insanlar senin sevdiğin çocuğu büyütmüşler.
<gasps> Ama nedenini bilmediğin için bence böyle tek taraflı yorum yap.
Tamam.
İtiraf ediyorum, çocuktan sonra kocamı uyurken görünce öldürmek istiyorum. Bu çok normal bir şey.
Kocanı mı?
Evet. Hı hı. Çünkü bazen böyle geceleri ben gözümden uyku akıyor.
Normal bir şey mi?
Tabii tabii. Ya uyku akıyor. Defne 8 kere uyanmış. Hala hı hığlayan bir bebek. Ve Bayram hani en azından bir sağdan sola dön be adam, o uyku çocuk böyle ınga ınga diye ağlarken ve artık hani bebeğe yeter diye bağırdığım noktada Bayram kalkıyor. Yoksa yine kalkmaz. O yüzden seni anlayabiliyorum ve gerçekten çok zorlanıyoruz bazen geceleri.
Benim canım tehlikede mi şimdi? Ben anladım. Ben uyuyorum.
Tehlikede. Geceleri bazen sana şöyle yapasım var. Çat. Ama yapmıyorum. Çünkü sabahları çok büyük emek veriyorsun benim için. O kadar sinir olmuştum ki koca... Ha, tamam. Arkadaşlar yorumlar ne yazık ki bitti. Dediğim gibi zaten çok az kişi görmüştü. Çok az kişi gördüğü için de hızlıca bir içerik çekelim ve paylaşalım istedim. Çünkü bazı takalarım gerçekten yorum 2'yi bekliyordu.
Çok bekliyordu.
Yani itiraf.
Çok yazan oldu.
Hı hı.
Çok bekliyorlardı. O yüzden
8 kişi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
çok teşekkür ederim.
Eğer bakın saat kaç hemen söyleyeyim size. Çift 0 18 şu an saat. Bebeğimi uyuttum. Evin hali leş gibi ama ben içerik çekmek için karşınızdayım. Allah video izleyenden de izlemeyenden de binlerce kez razı olsun. Ama like atıp yorum yapanlar Allah'ım sizleri cennette Toki'nin en başına koysun.
Gelin kayınpederle kaçmış mıydı? Neydi ya? İlişkisi varmış ya. O beni hala normal diyor ya.
Ha, o çok normal. O normal aşkım ya. <chuckles> Beni en çok etkileyen,
Ya saçmalama Allah aşkına. Bir de şu annesiyle babasını eve almıyor.
beni en çok etkileyen şerefsiz, haysiyetsiz, ona başka bir kızın getirdiği pastayı diğer sevgilisiyle yiyen karaktersiz oldu.
Başka ne var? Ha evet. O da var.
Yılın oçu seçildi benim tarafımdan. Ah, benim çocuğum uyandı.
Karaktersiz şerif.
Arkadaşlar, Bayram sen videonun kapanışını ver.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi kalk kalk.
Kendinize çok iyi bakın. Bebeğim uyandı, gitmem lazım. Ben onu bir tur emzireyim.
Haydi.
Hoşçakalın.